Merhaba. Hiç kendinize büyük bir hedef koyup sadece birkaç gün sonra vazgeçtiğiniz oldu mu? Belki yeni yıl kararları, spor salonu üyelikleri ya da bitiremediğiniz kitaplar. Sorun sizde değil, yönteminizde. Beynimiz ani ve büyük değişimlerden doğal olarak korkar, bu da bizi çoğu zaman başlangıç noktamıza geri döndürür. Ancak Japonların 2. Dünya Savaşı'ndan sonra uyguladığı ve Toyota'yı dünya devi yapan bir yöntem var, Kaizen. Bu felsefe, hayatınızı değiştirmek için dev adımlara değil, sadece karınca adımlarına ihtiyacınız olduğunu gösteriyor. Bugün size bu güçlü felsefenin ne olduğunu ve küçük, sürekli adımlarla nasıl büyük başarılara ulaşabileceğinizi anlatacağım. Hazır olun, çünkü kişisel gelişim yolculuğunuzda yeni bir sayfa açıyoruz. Kaizen kelimesi, Laponca'da kai yani değişim ve zen yani iyi anlamına gelir. Yani sürekli ve iyi yönde değişim demektir. Bu felsefenin temelinde yatan en önemli düşüncelerden biri şudur: mükemmel olmaya çalışmak, gelişimin düşmanıdır. Çünkü mükemmellik arayışı, çoğu zaman bizi harekete geçmekten alıkoyar. Oysa Kaizen, küçük iyileştirmelerin zamanla nasıl devasa sonuçlar doğurabileceğini gösterir. Şimdi size bu felsefenin matematiksel gücünü gösteren çarpıcı bir örnek vereyim. Eğer her gün sadece %1 kötüleşirseniz, bir yılın sonunda 0,99 üzeri 365 ile neredeyse sıfıra, yani başlangıç değerinizin sadece %3'üne düşersiniz. Neredeyse yok olmak demektir. Peki ya her gün sadece %1 iyileşirseniz? Küçük bir fark gibi görünse de sonuçlar inanılmazdır. Bir yılın sonunda 1,01 üzeri 365 ile başlangıç değerinizin tam 37,7 katına ulaşırsınız. Bu küçük adımların birikimli gücüdür. Bu grafik, izleyiciyi ekrana kilitler ve Kaizen'in neden bu kadar etkili olduğunu somut bir şekilde gösterir. Küçük adımlar, zamanla devasa farklar yaratır. Peki, bu güçlü felsefeyi kendi hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? İşte size MindSpot farkıyla somut örnekler. Spor yapmak istiyorsunuz ama günde bir saat spor yapacağım demek yerine sadece bir şınav çekeceğim deyin. Evet, sadece bir. Beyniniz buna itiraz etmeyecektir. Kitap okuma alışkanlığı kazanmak mı istiyorsunuz? Kitabı bitireceğim demek yerine her gün sadece bir sayfa okuyacağım deyin. Bu kadar basit. Mantık şu, eylemi o kadar küçültün ki, yapmamak yapmaktan daha zor hale gelsin. Bu direnci kırar ve sürekliliği sağlar.
Bu küçük adımlar, zamanla birleşerek büyük alışkanlıklara ve kalıcı değişimlere dönüşür. Önemli olan başlamak ve devam etmektir. Kaizen felsefesinin önemli bir uygulaması da Masaaki Imai'nin 1 dakika kuralıdır. Bu kural, alışkanlık kazanmanın en kolay yollarından biridir. Her gün aynı saatte, sadece bir dakika boyunca geliştirmek istediğiniz şeyi yapın. Bu kadar kısa bir süre, beyninizin direncini kırmak için yeterlidir. İster yeni bir dil öğrenmek, ister meditasyon yapmak olsun, sadece 60 saniye ayırarak başlayın. Göreceksiniz, bu bir dakika zamanla uzayacak ve alışkanlığa dönüşecektir. Unutmayın, akan su kayayı deler ama gücünden dolayı değil, sürekliliğinden dolayı. Kaizen felsefesi de tam olarak bunu anlatır. Büyük hedeflere ulaşmak için dev adımlar atmak zorunda değilsiniz. Küçük, tutarlı adımlar sizi hayal ettiğinizden çok daha ileriye taşıyacaktır. Şimdi sıra sizde. Sizin hayatınızda sadece bir dakika ayırarak değiştirmek istediğiniz şey ne? Yorumlara yazın, birlikte gelişelim.